Aa, ay aksi şeytan ya. Arizona kertenkelesi Canberk. Bunu ustaca atlatmalıyım. Hemen bu kelimenin pozisyonu alayım.
Ay! Oğlum ne yapıyorsun burada?
Anne asıl sen ne yapıyorsun ya?
Babanı bekliyorum. Hem sen dağın tepesinden böyle yaya mı indin buraya? <gasps> Hayvanlar falan takılmasın peşine sonra oluşum.
Ya anne hala oluşum diyorsun ama ya. Ben tekamül etmeye çalışan biriyim. Oluşum ne?
Sen benim her zaman oluşumsun.
Tabii. Benim için hep sen karar ver zaten.
Ne vermişim karar? Ne zaman vermişim? Ne diyorsun sen?
Anne bak Melisa mesaj attı az evvel. Köye geliyormuş, sen çağırmışsın. Bilmemezlikten gelme.
Melisa da kim ya?
Sen gelsen içeri böyle. Gel, gel.
Soruma cevap ver.
Ya soru sormadın ki cevap vereyim.
Ya anne nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Nasıl bana sormadan Melisa'yı köye çağırırsın?
Çünkü sana söyleyince sen farklı algılıyorsun. Ben sana ne dedim? Bula bula bu kızı mı buldun dedim. Sen ne yaptın? Gittin kızı terk ettin. Eğer karşıma dikilip böyle çıkıp erkek gibi evet bula bula bu kızı buldum deseydin, aşkını savunsaydın ben de kabul ederdim.
Hiç de bile etmezdim.
Aa, öyle bir ederdim ki arkasından Melisa'nın ilmek ilmek işler sana özel bir kız haline getirirdim.
Ya pardon da Melisa'nın şimdiki halinde ne varmış? Bak yine aynı bencilliği yapıyorsun. Az önce resmen kendi fabrika ayarlarını geri yüklemeyi itiraf ettin. Allah'ım neden hep ben ya? Niye hep ben?
Aman tamam, sana da iyilik yaramıyor.
Anne yok sen mesaj at ona, o geri dönsün, gelmesin o köye. Hadi şey yap sen, mesaj at ona.
Ya olur mu canım öyle şey? Melisa senin ilk aşkın. Bak göreceksin kendi ellerimle onu o kadar uygun bir kız haline getireceğim ki. Ay bakarsın, beğenirsin, beğenmezsen almazsın. Ne olacak?
Vay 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 vay, Canberk Efendi'ye bak.
Ya anne spor ayakkabı mı sipariş ediyoruz? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Getirtiriz, beğenmezsiniz, almazsanız ne demek?
Ay arkadaş. Canberk'e kitap yazmak lazım.
Bak Canberk, ben bizim ailemizin geleceği için ilgileniyorum. Burada emek sarf ediyorum. Tabii ki seninle de ilgileneceğim. Melisa senin ilk aşkın. Sana çok iyi gelecek biliyorum bunu. Hem yıllar sonra ilk aşkınla karşı karşıya gelmek inanılmaz güzel bir his. İyi olur.
Tamam tamam sen belli aramayacaksın, ben kendim arayacağım onu.
Aa dur, arama. Olur mu canım öyle şey? Ya bırak, o benim misafirim. Hem söylemeyiz kimseye ilk aşkın olduğunu.
Ya ilk aşkın deyip durma şunu artık ya.
Ya yalan mı? Yalan mı? Bugün ne dedin? Melisa benim ilk aşkımdı dedin. Dedin.
Harika çekim yapıyorum şu an ya. Dizi yönetimi gibiyim aynı.
Üf, Allah'ım ben kime laf anlatıyorum ki ya? Şey, çengelliğine var mı sende?
Ne? Ne yapacaksın çengelliğini? Oğlum tuhafiye mi burası?
Ya var mı yok mu?
Dur, bekle.
Al bakayım. Ne yapacaksın sen bunu?
Bazı şeyleri hiç engellemenin zamanı geldi de geçiyor bile.
Hı? Allah.
İlk aşk ne ya? İnsan bunalıma, depresyona girdi diye ilk aşkını mı çağırır? Neyse, Allah'tan her şeyi kaydettim he. Bu sefer sen bittin Canberk. Artık elimdesin.